Şimdi A noktasındaki toplam potansiyel artı B'deki toplam potansiyel eksidir. Buna göre hangileri kesin doğrudur sorusu. Şimdi şöyle çözebilirsin. X A'ya daha yakın, Y daha uzak ama B noktasına baktığında şuradan X daha uzak, Y daha yakın. O zaman A'ya X daha yakın olduğundan bak burada A'daki toplam potansiyel artıdır. O zaman X'in işaretine artı, Y'ye yaklaştıkça yani A noktasında artı oluyormuş. B noktasında Y'ye daha yakın, Y yüküne daha yakın olduğu için eksi olduğundan buna artı buna eksi diyebilirsin. Ya da yok hocam ya ben bir göreyim dersen hemen bak potansiyeli yaz ve A'ya baktığında K çarpı X'in yükü bölü aradaki uzaklık artı K çarpı Y'nin yükü aradaki uzaklık 2x. Hemen B'deki potansiyele bak. K çarpı Qx bölü B'nin uzaklığı buraya X'e B'nin uzaklığı 2x artı K çarpı Y bölü Y'nin uzaklığı da X kadar. Şimdi bana diyor ki şurası artı oluyormuş, burası eksi oluyormuş. Bak şimdi burada X'i 1'e bölüyorsun, Y'yi 2'ye bölüyorsun. Sonra X'i 2'ye bölüp Y'yi 1'e bölüyorsun. Katsayılarla ilgili yorumlayabilirsin bunu direkt çatır çutur da doğru sonuca ulaşırsın. 2'ye böldün, bir şeyle topladın, sonuç artı çıktı. Ama şuna da dikkat et. Sonrasında Y'nin yük miktarı burada bölü 1 var. X'i 2'ye böldüğünde sonuç negatif çıktı. O zaman Qy eksi olsa, bak bu da artıdır. Çünkü artının kendisi Y'nin yarısı, eksi olan Y'nin yarısıyla topluyorsun, sonuç artı çıkıyor. Daha sonrasında Y'nin kendisi yani Y burada daha büyük bir değerde. X'in yarısıyla topluyorsun, sonuç eksi çıkıyor. Bak bunları sağlıyor. Bunun tam tersini de ne sağlamaz. O zaman bu kesin doğrudur diyebilirim. X'in Y ile yük miktarı, X'in yük miktarı Y'den büyüktür demiş. Ya şimdi kesin doğru mu değil mi? Hemen şuna bak. Qx eşittir Qy olduğu duruma bak. Qx Qy'ye eşitse buna ne ver? İşte böyle kafadan bir şeyler ver yani. Buna 6 ver, buna da 6 ver. Bak birincide neydi? Şurada 6 artı eksi 6 bölü 2'den buradan ne gelecek? Eksi 3. Bak sağladı. Sonuç artı çıktı. Hemen buraya gel. 6 bölü 2'den ne gelecek? 3. Bu eksi 6 idi. Eksi 6 veriyoruz işareti eksi olduğu için. Bu da eksi ne gelecek? 6'dan sonuç eksi gelecek. Bu sağladı. Bu sonucu sağladığı için illa bak burada sonuç pozitif çıktı. Burada negatif çıktı. X'in y'den büyük olması gerekmiyor. Bak eşit olduğunda da bu durum sağlandı. K, L'nin tam ortasında potansiyel sıfırdır diyor. K ve L'nin tam ortasına baktığında ya potansiyel sıfır demiş. Bu kesin doğru mudur? Hemen şuna baktık. Şimdi yük miktarları eşit olduğunda tam ortası şu noktada Hemen ne olacak? K çarpı Qx'in bölü X artı R de tam ortası. Buralar R, R de 2Rx olacak. O da K çarpı bak Qy bölü X artı R olması gerekiyor. Burada tam ortada 0 olması için, ama bu hangi durumda sağlar? Bu bir durumda sağlar. Bakın şu durumda Qx eşittir Qy olduğunda sağlar. Ama bunu bilmiyorum. Bu da olabilir. Büyük de olabilir, küçük de olabilir. Kesin bir şey söyleyemem bununla ilgili. A noktasındaki elektriksel potansiyel 0 ise Z'nin yükü nedir demiş. Bak şimdi A noktasına baktık. Şöyle bir ortalayalım. Ve A'ya baktığında buradaki potansiyel X yükünün bir etkisi var. K çarpı 2Q, her birine bir birim diyelim. Şöyle X de buna da artı, sonra Y yükünün oradaki bir potansiyeli var. K çarpı eksi 6Q bölü bu da 2X artı K çarpı QZ bölü, bak bunun uzaklığı da 3X kadardı. Bu 0 ise demiş. Tamam, bu 0'dı. Bak şimdi buradan ne gelir? 2KQ bölü X. Buradan ne gelir? Eksi 3KQ bölü X. Amma büyük eksi oldu. Artı buradan da K çarpı QZ bölü 3X geldi. Bak buradan ne gelecek? 0 eşittir. Eksi 1 KQ bölü X. Artı K QZ bölü 3X. At bunu bu tarafa. Bas içler dışlar çarpımını sadeleştir. QZ buradan ne gelir? Artı 3Q gelir. Geç. A noktasındaki elektriksel potansiyel 0 ise Q3 nedir demiş. Şimdi A noktasına baktığında bak burası, şurası tertemiz. Şimdi başlayalım. Burada yine A noktasındaki potansiyele baktık. Buradaki potansiyel ne var? Bir Q2, Q2 demiş. Q1 arıyorum. Q1 yok. Bunun bir tanesi Q1. İşte bu Q1 olsun. Bir şey olmaz. K çarpı 10Q. A bak bunun uzaklığı. Burası neydi? 4 birim. Şurası 3 birim. Bu da 3K, 4K, 5K, 3, 4, 5 üçgeninden, yani burası da 5 birim olacak. Bölü 5 dedik. Daha sonra işaret pozitifti. A noktası için Q2 yüküne geldik. Artı diyorum K çarpı eksi 6Q bölü dik uzaklığı bak 1 birim. Bir de artı K çarpı Q3 bölü bunun uzaklığı buraya 3 birim. Şimdi bu sıfıra eşitmiş. Buradan ne gelir? 2KQ bölü 1 gelecek zaten. Şöyle 1 yazalım. Bir de eksi 6KQ bölü 1 artı K çarpı Q3 bölü 3. Bak buradan bir tertemiz eksi 4 gelir. At bu tarafa 4KQ eşittir K çarpı Q3 bölü 3'ten K'lar da gitti. Oradan Q3'ümüz ne gelecek? Artı 12Q olarak bulunacak. Bu da tertemiz basit bir soru, geçiyorum.
A noktasında elektrik alan 0 ise demiş. Aa bak böyle ikili iki tane konuyu birleştiren bir soru. A noktasındaki elektrik alan 0 ise. O zaman hemen A noktasındaki elektrik alanı yazalım. Elektrik alanı ne yapıyorduk? Buraya artı Q deneme yükü koyduğumuzda bu artı bu artıyı ne yapacak? Buraya doğru itecek. O zaman Q2'nin de bunu itmesi gerekiyor ki elektrik alan 0 olsun. Bir kere Q2'nin yükünü artı olarak bulduk. Şimdi elektrik alan K çarpı Q2 çarpı Q bölü 2D'nin karesi. Elektrik alana geçtik buradan. K çarpı bak artı Q çarpı Q bölü uzaklığın karesi D kare. İşte bunun bana 0 olduğunu söylüyor. Bu sıfırsa şöyle 0 diyor. Hemen ne gelir? Oradan K çarpı bak Q2 çarpı Q bölü 4D kare eşittir. Ne olması gerekiyor? K çarpı Q çarpı Q bölü D kare olacak. Bu 0 olduğunda. Buradan K'lar gitti, Q'lar gitti, D kareler gitti. Q2'yi buradan bulduk 4Q diye. A noktasındaki bileşke elektriksel potansiyel nedir demiş bize. Şimdi elektriksel potansiyel A'ya bakıyoruz. Bak burada bir Q2 yükü var. Q2 yükünde de K çarpı Q2'yi 4Q olarak bulduk. Bölü 2D artı buradan K çarpı Q1 için yazıyorum. Q bölü D kadar oldu. Oradan da bak ne gelecek? Dördüncü soru buradan 2, 4 ile 2 gider. 2 kaldı. 3K Q bölü D kadar gelecek. A noktasındaki elektriksel potansiyel ne kadardır demiş. A noktasına baktık. Yine elektriksel potansiyel soruyor. Bak böyle tam 60-60 120'den vektör çözecekmişin gibi bir hava var ama sakın yapma. Elektriksel potansiyel neydi? Skaler bir büyüklüktü. O zaman VA'ya baktığında bak şunun için yazıyorum. K çarpı Q bölü D. Şunu yazıyorum artı K çarpı eksi 2Q bölü 2D artı bak bir de bunu yazıyorum. K çarpı Q bölü D kadar. Hemen bak buradan VA ne gelecek? Şunlar sadeleşirse bunlar da böyle gider. O da K Q bölü D olarak bulunur. Bak açı falan veriyor hemen 60 60 120'den sana bunu elektrik alanla karıştır diye işte buraya artı Q deneme yükü koy. Bunu böyle götür. Bu bunu iter. Bu bunu iter. Hop bu bunu çeker. Bileşkesi bir falan sakın yapma. Sana burada elektriksel potansiyel soruyor. Elektriksel potansiyel skalerdir. Bunu da geçtik.
QA artı QB eksi yüklü ve B'nin yükü A'dan büyük ise 1, 2, 3 bölgenin hangisinde elektriksel potansiyel 0 olabilir demiş. Bu da güzel bir soru. Şimdi bak burada tam ortaya bakalım. A ile B'nin tam ortasına. Buralara X de, buraya da Y de. X eşittir Y olsun ama. Şöyle. Şimdi buradaki elektriksel potansiyel. Bak B'nin yükü, eğer B'nin yükü A'ya eşit olsaydı buradaki potansiyel ne olurdu? K çarpı QA bölü X eşittir K çarpı QB bölü Y olurdu. X, Y'ye eşit olduğunda, şimdi burada da X, Y'ye eşit olduğunda potansiyeller eşit olurdu. Ama bana bak A'nın artı B'nin eksi yüklü olduğunu biliyorum ve B'nin yükü A'dan büyük ise hangilerinin elektriksel potansiyel 0 olabilir demiş. Şimdi B'nin yükü, bak burada B'nin yükü A'dan büyükse demiş soruda. O zaman burada ne olması lazım? Bak Y de, Y uzaklığı da X'ten daha büyük olması lazım. Şu durumda. Şimdi bak şu maviyle yazdığımız oklar B'nin yükü A'dan büyük olduğu durumda. Eşit olduğu durumda değil. Bu A ile B eşit olduğu durumda değil. Büyük olduğunda Y A'dan daha büyük olması lazım. Yani bak burada hangilerinde sıfır olabilir? B'nin yükü daha büyük olduğu için uzaklığının da daha fazla olması lazım. Yani buradan bak şuralara doğru yaklaşman lazım. Yani Y'nin X'ten büyük olduğu durumlarda sıfır olabilir. Yani 2 numaralı bölgede olur. Bak 2'de olur. 2'den başka nerede olur? 1'de de sağlar. Ama 3'e geçtiğinde bak X diye tanımladığımız, X dediğimiz neydi? Seçtiğimiz noktanın A yüküne olan uzaklığına X diyorduk. Seçtiğimiz noktanın B yüküne olan uzaklığına Y diyorduk. 3. bölgeye geçtiğimizde her türlü X Y'den büyük olur, olmaz. Benim B'nin yükü fazla olduğu için Y'nin daha büyük olması lazım. Yükü fazla olduğundan, çünkü bak potansiyel neydi? K, Q bölü R ya da D yazıyorduk işte uzaklık neyse. Yük büyükse uzaklığın da büyük olması gerekiyor. Yani şunları yakalayabil, sıfırla diye. Potansiyelleri eşitlensin diye büyük olan yükün B, o zaman senin Y uzaklığının, yani seçtiğin noktanın B yükün olan uzaklığının daha büyük olması gerekiyor. 1 ve 2'de olur, diğerlerinde olmaz. Bitti.